Migren rahatsızlığı toplumun önemli bir kesiminde rahatsızlık veren, iş gücü kaybı yaratan, sosyal açıdan da problem yaratan bir rahatsızlıktır. Ama hala daha kesin nedeni tespit edilememiştir. Bununla ilgili birçok teori vardır. Özellikle beyin damarlarının genişlemesiyle ilgili teoriler, nörotransmitterlerle ilgili teoriler veya toksinlerle ilgili teoriler var. Fakat biz biliyoruz ki beyin bağırsak ekseni de bu konuda etkenlerden bir tanesidir. Bağırsakları artık biz ikinci beynimiz olarak biliyoruz. Yani serotonin gibi mutluluk hormonu diye tabir ettiğimiz hormonun %95'i bağırsakta. Dopaminin yine %50'sinin bağırsakta üretildiğini ve yaklaşık 500 bin kadar da nöronun olduğunu biliyoruz bağırsaklarda. Dolayısıyla bağırsak sağlığımız da migren rahatsızlığı açısından da önemli bir durumdur. Bağırsaklarla ilgili problemlerimizi çözdüğümüzde, yani sindirimimizi, bağırsak floramızı ve bağırsaklarda üretilen vitamin mineral dengesini sağlayabildiğimizde migren rahatsızlıklarının ya da migren atağının azalabileceğini söyleyebiliriz.